Allah kahretsin ya. Aklımı yiyeceğim. Vallahi sinirleniyorum ben böyle ha. Lan çıkacak diyorum çıkmıyor. Aha diyorum bugün çıkacak diyorum lan diye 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 dibi gördü ya.
Abi bak sen bu koyun moyun kaptırdın kendini iyice. Donuna kadar kaybedeceksin en sonunda ha.
Şu kredi bir çıksa da.
Ne kredisi ya? Evi ipotek mi ettireceksin?
Ne yapayım oğlum? Ne yapayım? Başka çarem mi var? Sağ olsun annem halledecek. Ben de ona taksit taksit ödeyeceğim vallahi. O da kabul etti. Sağ olsun. Mert'in de haberi olmayacak.
Bankanın anlaşmalı olduğu adam gelecek eve. Eve bakacak. Mert'e ne diyeceksin o zaman?
Oğlum saat diye bir kavram var yani.
Ha.
Ona göre ayarlıyorsun.
Onu iyi ayarlaman lazım ya.
Seko ya. Seko ya. Bak bak. Bak şu hayatlara bak.
Bak bak da girdim koyun içine. Anca izliyoruz şimdi.
Sus. Vallahi sus ya. Sus ya.
Sen biliyor muydun Tahsin Tayman'ın kızı olduğunu?
Evet biliyordum. Ama söylememi gerektirecek bir durum olduğunu düşünmedim.
Yani abim de TT Holding'de çalışıyor. Davayı gördüğümde olayı merak ettim. Abim orada çalışıyor diye bakmadım meseleye. Sence yapmış mıdır? Yani en iyi tanıyan sensin sonuçta.
Hale pek çok şey yapabilir ama böyle bir şeyi hiç sanmıyorum.
Oh be, kendime geldim. Buzlar Kraliçesi yok mu? Dur tahmin edeyim. İçeride puanları topluyor değil mi?
Hale istifa etti.
Ne? Şaka.
Yok değil. Doğan Bey TT Holding davasında birilerinin ofisten bilgi sızdırdığını düşünüyormuş. Davaya tanıklık edecek neydi adı?
Eşref Güner diye biri. İşte güya Hale bu ismi Tahsin Tayman'a iletmiş. Adam da tanıklık etmekten vazgeçmiş.
Eşref Güner. Eşref Güner. Ben nereden tanıyorum bu ismi ya?
Eşref Güner diye bir isme ulaşılmış. Önemliymiş, onun için aramıştım. Elbette. Keşke daha önce size ulaşabilseydim. Ama hala geç sayılmaz.
Oğlum Ege saçmalama. Söyle gitsin. Adi bir dövüş değil bu. İzmirli adama yakışmaz.